Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle susamlı gevrek kurabiye yapacağız. Öncelikle yüz elli gram oda sıcaklığında margarinimizin üzerine pudra şekerini döküyoruz ve yoğuruyoruz. Üzerine teker teker yumurtalarımızı ekliyoruz. Toplamda iki adet yumurta kullanacağız ve yoğurmaya devam ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz harcımızın üzerine bir paket kabartma tozu veya bir paket karbonat ekliyoruz ve unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Kulak memesinden biraz daha yumuşak bir hamur olacak. Toplamda yaklaşık üç su bardağı kadar un kullanıyoruz. Kademeli olarak yavaş yavaş unumuzu ekleyelim ve yoğurmaya devam edelim. Sizin için videoyu hızlandırdığım için çok hızlı yoğuruyor gibi duruyor. Ama aslında orta hızda yoğuruyoruz. Ve artık hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Hamurumuzu buzdolabında yarım saat kadar dinlendireceğiz. Yarım çay bardağı kadar şekerimizi ocağımıza alalım. Şekerimizi karamelize olması için altını kısık ateşte açalım. Kenarlarından kızarmaya başlayan şekerimizi yanmaması için kenarlarından içe doğru alalım. Şekerimizi ara ara karıştıralım. Topaklanmalar olabilir. Merak etmeyin, ocağınız kısık ateşte olsun. Onlar içerisinde eriyecektir. Ve artık yarım çay bardağı suyumuzu ekliyoruz. Ve hafiften kaynaya kaynaya şekerimizin erimesini sağlıyoruz. Karıştıralım. Şekerimiz eridikten sonra bir iki dakika daha kaynatalım ve altını kapatalım. Soğumaya bırakalım. Bu arada hamurumuzu çıkarıyoruz. Cevizden büyük bezeler elde ediyoruz. Bütün hamura bu işlemi uygulayalım.
Karamelize şekerimizi bir kabımızın içerisine alalım. Üzerine bir buçuk su bardağı susam ekliyoruz ve karıştırıyoruz. İyice karıştırdığımız karamelimiz ve susamımızın üzerinde yaptığımız bezeleri açıyoruz. Bu şekilde bütün bezelere aynı işlemi uyguluyoruz ve tepsimize diziyoruz. Ben diğer bezelere bu işlemi uygularken sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Ve artık gevreklerimiz hazır. Doğru fırına. Fırından çıkardığımız gevreklerimizi arzu ettiğimiz şekilde servis tabağımıza alabiliriz. Şimdi sizler için gevreğimizi kırarak gösteriyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.